Merhabalar. Biz sizi önden şey bekliyorduk tamam. Orada evet. arkadaşlarım bekliyoruz evet. da orada. Nasılsınız? Neler ne, ne yapıyorsunuz? İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız? Çok şükür her şey yolunda. Ne güzel. Evet. Evet. Sen görüşürüz. <gülüyor> <gülüyor> bir an böyle kaldık. <laughs> e diziyi soralım. Dizi nasıl gidiyor? Tuzak dizisi. Çok güzel giden bir dizi var. Evet. Final alma kararı açıklandı. E, birinci ağızdan e, sizden duyalım. Valla dizimiz diyorlar. devam ediyor. E, çok keyifli dizi. Biz çok e, memnunuz. E, i̇nşallah yazı kadar devam edecek. Bu akşam da e, o cihazın bilgisine için geldik. Öyle arkadaşlar yani. Bu karar neden çıktı? Ya da bu tarz bir haber neden çıktı diziyle ilgili? Bunu ben bilemem tabii ki. E, ama e, biz devam ediyoruz. Ben bunu diyorum. Dizimiz de çok güzel gidiyor. E, biz de çok keyifliyiz. E, bizim için her şey var. Maşallah diyelim o zaman. Geçtiğimiz bir yılı değerlendirecek olursak. Nasıl geçti sizin için? Çok güzel geçti. Tabii ki iyiliği, mutluluğu. E, bir sürü şey yaşadık ama Genel olarak güzeldi. Ben zaten çok pozitif bir insan olduğum için her şeyi böyle pozitif yapıyorum. Benim için çok güzeldi. Peki yeni da yıldan, yeni yıldan dilekleriniz nelerdir ben söyleyeyim? Yeni yıldan da daha güzel bir sene diliyorum. İnşallah böyle sağlık, mutluluk, e, başarı, bereket hepsinin bir arada olduğu güzel bir yıl diliyorum hepimiz için. Çok teşekkürler. Peki bir şey söyleyeceğim efendim. Ee, ön tarafta şey. çocukların olması yasak değil mi? <laughs> Hatta ben onu... Emniyet Kemal'e baktılar. Birine mi benzettiniz yoksa? Onların bir ismi vardır mı? Birine mutlaka? benzettim. Benim bir tane köpeğim var Bruno. Evet. Aynısı. Ee, ona benzettik. O yüzden e, Bruno'yu temsil ediyor kendileri. Diğeri? İkisi de. İkisi de, i̇kisi de mi? <laughs> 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 i̇kisi kırmızı birinci mavi o yüzden. Yok yok ikisi de Bruno bizim için. Hakan Bey'in hediyesi falan mı? Evet, evet, aynen. Böyle. Onlar orada emniyet kemerleri takı, takılıyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Tamamdır. Teşekkür ederim. Teşekkür